Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Roblox arkadaşlar, efsane bu oyuna karşı bugün arkadaşlar Roblox'tan bin farklı şekilde arkadaşlar ölmenin yoluyla karşılaştım arkadaşlar. Görüyorsunuz burada da bin farklı ölüm şekli diyor arkadaşlar ve gerçekten şu anda hangisi birini böyle deneyeceğimizi şaşırdım yani. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle doğduğumuz yerde burada diyor ki e, bu aa, buna en son gelelim. Burada haritalar vesaire, şurada bir tane şeyle şey var abi. E, şöyle bir ateş yanıyor. E, ateşin üzerinden atlamak. <laughs> Abi <laughs> aga de arkamdan gittim. Abi gözünü seveyim aga, ateşin üzerinden atlayanı senden atlayacaksın. Agalar geldi bu arada, herkese selam yolluyorum. Bu arada arkadaşlar daha fazla bu tarz böyle e, stres atmalık oyunlar için açtım diye ben bir kanalımızda arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, zil için arkadaşlar unutmayın. Diyor ki burada e, bin yoldan diyor. Fate diyor. Fate e, bu ne abi, bir dakika şuraya gidelim bakalım. Burada garip bir şey var ha. Aa burada resim var. Abi çok güzel. Aa buradan böyle resim, resim vesaire şey gör... Abi çok güzel yapmışlar orayı. Vallahi çok hoşuma gitti abi. Neyse şimdi e, asıl olayımıza dönelim abi. Stres atıcı arkadaşlar. Leş gibi stres atacağız ya. E, yukarıda şey diyor, yüksek skor diyor. Sen yüz kırk yedi kere ölmüş adam. Oha, burada yazıyor mu kaç kere öldüğümüz falan filan? Yok, yazmıyor abi. Kaç kere öldüğümüz vesaire yazmıyor ama adam yüz kırk yedi kere ölmüş. Bu ne abi? Welcome. Hoş geldik, hoş bulduk. Abi vallahi aa. Abi bir an sevinmiştim ölmeyeceğim diye. Vallahi bir an sevinmiştim abi. Tix varmış orada da. Abi bu değil de hani bu tarz arkadaşlar oyunlarda Tix nerede, bak bak. Tix bak, burada da Tix var. Nerede Tix varsa ee, sonu kötü bir e, işkence makinesi. Oturun aga. Aa oturdu vallahi, Berk oturdu. <laughs> Elektrik veriyor kafası. <laughs> Patladı abi. <laughs> Böyle bir şey olamaz ya. Agalar. Free Robux diyor. Yardırın. Yardırın abi, yardırın, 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 yardırın. Yardırın abi, gözü seveyim. Kim kork? Kim kork? Aa girmediler. Ama <laughs> girer girmez yok oldu. Girer girmez yok oldu. O paraya dokunan direkt ölüyor abi. Bu ne? Bu da aynı şekilde büyük ihtimalle. Buna giren de herhalde gag oluyor. Agalar girin bakayım. Agalar girin bakayım. Aha girdi, kız girdi. <laughs> Tek yedim. Bu ne? Agalar. Eee... <laughs> Abi portal <laughs> portaldan girince patlamanın ne alakası var abi, gözünü seveyim. Portalın içine giriyor pa <laughs> patlıyor abi, bu ne, gözünü seveyim ya. Abi sinirim bozuldu vallahi sinirim. Ben şey zannediyorum, içine girince böyle farklı bir yere atıp ölecek falan patlıyor abi bildiğin. Bu neymiş? E, aha kapı açıldı. Gir abi, gir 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 gir. Vallahi orada kaldınız, geçmiş olsun. Vallahi orada kalsın geçmiş olsun abi, kolay gelsin. Kolay klonur diyor, klon. Aa, evet güzel klonmuş abi. Gerçekten güzel. Şu anda klonlandım. Şu anda klonlandım. O değil de ben de bu neymiş abi?
Aa, noob'ları yiyorum. Noob'ları yiyorum abi. Bu arada arkadaşlar bunun bende gerçek hali var yani. E, Roblox profilimde mesela görebilirsiniz. Buna ben üç bin Robux mu ne vermiştim abi. Vallahi böyle keşke oyunlarda gözükse de, gözükse demiştim ama maalesef gözükmüyor yani. Çok şekil duruyor aslında ya. Vallahi keşke böyle gözükseydi abi. Bu, aa oturdu belki. Aa. An aa, aa, oha kafasına diken çarptı. Bu da aynı şekilde elektrik. Aa, sadece adminler, ben adminim oğlum. Ben girebilir. Ben adminim. Aa. Oha. Giriyorsunuz giriyorsunuz tak diye size atıyor. Uyuz oldum. Vallahi uyuz oldum abi. Kolay gelsin, kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Ee, peynir var abi. Ben fare olduğum için peynire gitmek istiyorum derken. Evet. Ee, fake atayım dedim. Fake atayım dedim ama maalesef yemedi. Maalesef yemedi abi. Gözünü seveyim. Böyle bir şey olamaz abi. Vallahi böyle bir şey olamaz abi. Yazıklar olsun. Vallahi arkadaşlar kandırayım dedim. Şöyle bir ifa peyniri alıyormuş gibi tuzağı aktif edeyim sonra kaçayım dedim ama maalesef olmadı. Aha gidiyor. Vallahi kız gidiyor. Aa aşağı düştü. <laughs> Dikenlere düştüm. Aa Berke de <laughs> Berke de Oo yanlar da kapanıyormuş. Oha ben deneyecektim yanlara. Hop girdim çıktım. Bu ne acaba? Hop girdim girdim girdim. Ne oldu? Aa Kaan gidiyor. Aa bir şey olmadı burada. Bir şey olmadı. Sonic free Robux in here diyor. Agalar içeride ne var? Agalar içeride ne var? Vallahi bir bakın bana söyleyin abi. İçeride beleş Robux var diyorlar. Bak bir gireyim mi? Abi girdim girme. Çık çık dışarı dışarı çık dışarı çık dışarı çık. Vallahi kolay gelsin abi, ben oraya girmem. Ben oraya girmem abi, orada değişik değişik olaylar oluyor. Oha! Lazer tabancası var tepede. Lazer tabancasına çıkıyoruz herhalde. Bir gireyim mi ya? Bir gireceğim abi. Vallahi cesaretlendim şu anda. Ee, beni alabilir misin? Aha. Yok abi yok yok yok. Ben buraya girmem abi. Burada ne olduğu belli değil abi. Burada her şey olabilir. Burada her şey olabilir. Bu ne abi? Abi bir dakika buna tıklan... Aa, abi aman aman. <laughs> Tuzağı ben açtım. Ben açtım abi. Ben o herkesi öldürdüm. Abi böyle bir şey olamaz. Bu ne Trump? Evet, ee, trambolin derken bir an zombiye dönüştüm. Bir an böyle zıpladım öldüm falan, garip bir şeyler oldu yani. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin hepinize. Ee, bunların hepsi abi bir ölüm tuzağı. Baksana şurada yüzlerce binlerce şey var. Abi burada sola git diyor. Ee, sağa git diyor. Ee, acaba öl ölmem yol kapandı. Evet fail. Bakayım değecek mi? Berke yapabilirsin bunu. Berke dey. Dey Berke, bunu başarabilirsin. Aha o bir şey olmuyor. Aa, geri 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 koş, kapı açıldı. Ah!
Abi nasıl çıkacağız? Gelin buraya. Biri bizi kurtarsın. Reset karakter. Aa, açıldı. Koş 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 koş. Koş abi, aman abi kolay gelsin. Vallahi oradan başkası sayesinde kurtulduk. Bu ne abim? E, roket giver diyor. Aha, <laughs> baya güzel roket. Baya güzel roket. Bu ne abi? Güneşlenelim burada. Gözünü seveyim ya. Evet arkadaşlar, güneşlendik şu anda. bin derece e, güneşe maruz kaldık abi. bin, bin, bin derece. O değil, bin derece ne abi? Bir saat boyunca güneşe maruz kaldık ve e, bronzlaştık abi. Şuradan bir şeker yiyebiliyor muyuz? Şunu çok hoşuma gitti benim ya. Aa, Salih'e bak, Salih'e. Gözünü seveyim. Bu ne? Top Money Vault diyor. Jackpot. Aa. Allah. Aa par... Oho! Parçalama makinesinin içine götürülüyor. Oha, ta oradan ta buraya. Bir dakika, neymiş abi o? Nereye gelecek mi buraya acaba? Vallahi merak ettim şu anda. Acaba ge- Aa geldi, vallahi geldi. Sen oradasın, biz buradayız. <laughs> Berk G G oldun Berk. O değil harbi kötüyüm bu arada ya abi. Vallahi kötüyüm abi. Bakayım. Eee Friendler. Aa, Lost Free Roblox'cu. Hey, what's up dude? Eee diyor ki e, what is your brother brother Eee neden e, neden sen ne demek istiyorsun kardeşim falan dedik arkadaşlar buna. Ben o diyor doğdu diyor, bu yolda doğdu diyor. Ne diyorsun abi, gözünü seveyim ya. Evet aga. Ee, vallahi arkadaşlar bu çıldırmış abi. Ee, I wish I can fly. Ben ben uçabilirim dedim abi. Rocket you dedi. Oğlum bak beni uçurtma uçurtma öldürtme. Vallahi ben gidiyorum. Kızgın Robloxian diyor. Neden sen benimle konuşuyorsun diyor. What's wrong with you? Senin sorunun ne dedim ya. What wrong with your face? Senin sorunun suratın falan diyor. Oğlum sen kendine gel. Vallahi bak kafana meteor atarım ha. Vallahi burada bir slime'a dönüşmüş abi, gözünü seveyim. Bu ne? Come here to get pie diyor. Bir tane burada turta alın diyor. Bakayım şöyle bir turtaya. E, arası gözüküyor böyle çaktırmadan. Aha girdiler. Oho evet, oraya girer girmez ölüyorsunuz abim. E, bu ne? Aman aman. Fake. Ya bir şey olmadı. Aa, gitti. Aa. <laughs> Abi hayatımda gördüğüm en saçma tuzaktı bu arada ya. Hayatımda gördüğüm en saçma tuzaktı abi. Bu ne? To get the free. Aa, beleş kek alabilirsiniz diyor. Beleş kek almak için ben... Abi ben öldüm. Aa. Butona bastım. Oh, oh. <laughs> G G. Ben ölmedim. The cake is lie. Bu kek yalandı ya. Bu nasıl bir trollüktür ha? Bu nasıl bir saçmalıktır ya? Hop bastım. <laughs> G G oldu abi. Metodu G G oldu. Bu ne? İçeri girdim. Evet, içeri girdiğiniz gibi size bin voltaj elektrik çarpıyor abi. O orada toplar falan var ha. Vallahi arkadaşlar doksana vurabilir miyiz acaba? Değil de çok yavaş koşuyoruz ya. Hızlı koşmak yok mu? Gözünü seveyim, run diyelim. Run diyorum. Walk, run yok. Hepsi aynı abi. Bir dakika şöyle deneyelim. Yok. Hep aynı ya. Yok abi. Şöyle bir run diyorum, yok abi. Hiç hızlı koşmuyor. Gözünü seveyim. İnsan bir hızlı... Oha, yerde ne oluyor abi? Gözünü seveyim. Değişik değişik elametli şeyler oluyor ya. Free Builders diyor. Ee, buradayım.
Girin aga. Girin aga, bakalım ne olacak acaba. Bence kafanıza bin tonluk bir şapka düşecek abi. Ben, benim içime öyle bir his oldu. Beni neden öldürdün diyor. Aa girdi. <laughs> Düşeceğini şey yaptım ama direkt tek yedi ya. Gun shop. Kolay gelsin. Silah. E, burası silah marketim. Abi. Soyunduk. Soyunduk. Abi biz çıplak oldum. Gözünü seveyim, benim elbiselerimi geri verin. Abi oha, nooblar dolaşıyor etrafta. Bizimle dalga geçiyorlar. Abi. Bizimle dalga geçiyorlar. Oğlum lan, oğlum bittiniz lan. Gülüyorlar abi bunlar. Abi ne yapıyor bunlar böyle? Abi bizimle dalga geçiyorlar. Vallahi ben reset yaparım ha. Böyle bir şey olamaz. Gerçekten böyle bir şey olamaz ya. Dal gülüyorlar abi, bir de uyuz oldum. Bir de bizi böyle yeşil ekran falan filan koymuşlar. Vallahi psikopat mıdır nedir ya. Vallahi uyuz oldum ya. Hızlı da koşmuyor. O da ayrı bir uyuz oldum. Vallahi böyle bir şey. Aha, aha noob atıyorum etrafa. <laughs> Etrafa noob attım abi. Bir daha noob atabilir miyim? Bir daha noob atmak istiyorum. Yok, atılmıyor daha fazla. Şu şeyi deneyeceğim abi. Gun Shop'u değil. Gun Shop baya bir kötü. Baya bir kötü. Ee, baya baya bir kötü yani. Bizim de bildiğin arkadaşlar duygularımızla oynadılar yani. Aa, şifreyi söylüyorum. Ee, kodu girebilir miyim? Ee, şifre on iki otuz diyor. bir, iki, üç, sıfır. Girdim. Aha. Girin bakayım. <laughs> Girer girmez tek ederim. Ben girmiyorum. Ben girmiyorum abi. Şunu deneyebilir miyim? Bu ne? Ee, doksana gitmek. Evet, bayağı bir doksana gittik ve şu anda. Gerçekten bayağı bir doksana gittik şu anda. E, doksan beşte falanım. Bunlar ne abi böyle? Burada da garip şeyler var arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, o zaman yavaştan videonun sonuna gelelim. Daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle değişik stres atmalı oyunlar istiyorsanız. Abi şu anda oyunu boz oyunu bozduk galiba şu anda. İstiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımıza arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın ve aa, burada değişik şeyler var böyle ha. Vallahi çok değişik yapmışlar abi. Magnabot Body Morph diyor. Magna. Magna. Bu nasıl bir tiptir? Bu nasıl bir şekil şemaldir abi? Elimde böyle çatal bıçak bir şeyler var. Abi ne olur, robota dönüşüyorum. Vampir mi olsaydım ne olsaydım abi, <laughs> o değil de nasıl dönüştük böyle. Neyse arkadaşlar, hepinize size gelsin unutmayın ve hoşçakalın.